Aha bunlar kat. Arabam hazır burada. Eve eşyam. Nerede? Ulan eve nerede? Ne bileyim ben? Görmedin Görmedim. mi? Görmedim. Aa önümde duruyor. Aa, Amerika'daki amcanı da ben öldürürüm. <laughs> Hadi milyoner amcanın şerefine içelim. Amcamın şerefine. Söyle acıya baba. Söyle de şükranı versin. Ulan kaçırmıyor muyuz Şükran'ı? Kaçırıyoruz... ...Ama işten kovuldum. Boş ver. Saat kaçta gel demişti Şükran? On de. On de mi? Saat on ikide çeyrek var oğlum! Eyvah! Geç kaldık! <laughs> Bu ne? Çuval oğlum, zorla kaçıracağım demedin mi? Şükran zorla kaçır dedi. Kız haklı, her şey raconuyla olmalı canuyla zorla kaçırıyormuş gibi yapacağım hacı bana kızsın ona kısmaz Hay aklınla bin yaşa şimdi ben kız kaçıracağım değil mi Evet! belki Öpraşma da uyuyak uykum kaçtı Hayırlı bir kısmet çıksa da şu kıza ev versek galiba o Laz'ın oğlunu diyorsan ölürüm de bir ...İnşaat işinde az gazı atmadı bana! Kapa çeneni de zıbar hadi. Nereye gidiyorsun güzel oğlum? Nereye Aa, gidiyor de, bu? Adem kaçıracak! Aa, Korkma arkanda biz varız! Senden iyisini mi bulacak? Maşallah aslan gibisin! Aslan gibiyim! Tabi yakışıklısın! Yakışıklıyım değil mi? Tabi kuponların da var! Var! Şükran sana deli gibi aşık. Aşık olur bu. <laughs> ne duruyorsun öyleyse, Hadi. Ne duruyorum, değil mi? <laughs> Şükran nereye kaçıracağım? Daha kaldırırsın. Burası şehir oğlum. Hilton He. oteline götür. Hilton alır. Şu çıkar bir. Hadi. Nasıl işaret vereceksin kıza? Anlaştık! Tekir gibi miyavlayınca... Ulan amma kırgır be! Şükran çıkar çıkmaz çuvalı başına geçiririz! Biz yetişiriz hemen! Miyavuu! <laughs> Sus lan! <laughs> <laughs> Altıma işeyeceğim Allah'ım! <laughs> Sus be! Bu konu çıkarmam! Miyavuu! <laughs> Sustur turşu kediyi beni be. lan uyutmadınız beni be. <laughs> ne sen demedin mi? Kaçırıyorum işte! Kız sus! Sevgilinim, kalka! Kangarı <laughs> neredesin? Salak herif! Ne oluyor ya? Şşş, adem Şükran'ı kaçırıyor! Ulan ne halt ettin? Kız kaçırıyorum! <laughs> İncitmeyen kız ulan! Yetişin ümmeti Muhammed! Karımı kaçırdılar! Ne diyorsun Hacı Efendi? Aha Safiye mi kaçırdılar? Şu salağın ettiğine bak! Aa, Aa! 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 Allah Allah, Sabiye teyze Şükran nerede? Azıçma, Gidip azıçma, Şükran'ı azıçma. kaçırayım bari! <laughs> Aha lan geç yine! Allah! Yani. Allah cezanı versin, değil yılan... e mi? Yılan... Salak, ne olacak? Hadi kendine gel! lan, kapım da Hadi baba, ver şu kızı dedin, lan. bana ya, ne olur? Ben ne bokuna istiyorsun lan aşk köpek! Hacı Şükran nerede? Karanlıkta anasını kaçırmışım. Ulan bırak ne olur etme hacı amca, o sarhoş kusuruna Basma geber, kaçma <laughs> lan, Irz düşmanı! Sana söylüyor. Mi? Evet. Sana söylüyor. <laughs> lan ikinizi birden gebertirim lan! Lan bırak yok, lan bırak lan! Ben ne yapacağım şimdi? <gülüyor> <gülüyor>